Bugün hafta sonu günübirlik gezmek için Gelibolu'ya geldik. Gelibolu turumuz başlasın. Gelibolu'daki ilk durağımız Bayraklı Baba Türbesi'ndeyiz. Namı diğer Karacabey'in türbesi. Karacabey'e ait iki tane farklı rivayet var. Bir tanesi Bizanslarla Osmanlıların savaşında sancak Bizans askerinin eline geçeceğini düşündüğü için e, bayrağı parçalayarak yuttuğu söyleniyor. E, komutanı da buna inanmayınca midesini açarak bayrak parçalarını çıkardığını ve buraya gömüldüğü aktarılıyor. İkinci bir rivayette kendisinin Gelibolu'yu çok sevdiğini ve vefatından sonra Gelibolu'da yatmak istediği söyleniyor. Her iki rivayette de Türk bayrağının üstünün eksik olmamasını istediğini belirtmiş. Dolayısıyla insanlar buraya gelip kendisine dua edip bayraklarla çevreyi süslüyorlar. Gelibolu'da yer alan Mevlevihane'ye geldik. Burası içerisinde çile çekilen, derviş yetiştirilen, Türkiye'de on beş tane olan e, asistanelerden bir tanesi. Mevlevihane içerisinde farklı gösteriler yapılıyor. Programları takip edip buraya gelmenizi öneririz.
Günübirlik Gelibolu demiştik. Şimdi Piri Reis Müzesi'nin önündeyiz. Ünlü denizciyi tasvir eden içeride büstler, portreler ve haritalar yer alıyor. Şimdi onları göreceğiz.
Şimdi ise Gelibolu Sardalya Fabrikası'nın restore edilerek traktör müzesine çevrilen Türkiye'nin ilk antika traktör müzesine geldik. Şimdi içeri gezeceğiz. İçeri girmeden önce de söylemiştik antika traktör müzesi olduğunu. Burası bin sekiz yüzlü yıllardaki buharlı traktörlerden günümüze kadar olan hepsini neredeyse size sunan harika bir müze. İçeri gezdikçe rengarenk, çok keyif alıyorsunuz. Bu solumda duran bin sekiz yüz seksen dört yılında imalat edilmiş Amerika'da buharlı bir traktör. Gerçekten harika duruyor. Evet, Gelibolu turumuzun sonuna geldik. Şu an artık eve dönüş vakti. Elimde buranın meşhurlarından peynir helvası var. Bugün yürüyerek tamamladığımız yorucu bir gündü. Günübirlik olduğu için şimdi evimize döneceğiz. İçeriklerimizi beğeniyorsanız, özellikle bu videoya da dahil olmak üzere videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayınız.